Evet arkadaş, şu anda üç çarpı üç Rubik sabır küpümüzde ee, birinci, ikinci kat bitmiş ve üçüncü katta da köşeler tamam. Sadece ortada üç tane taşın yeri değişecek. Bakın bu cephe komple düzelmiş, bitmiş. Bu cephede ortadaki taş değişecek. Bakın bu yüzeyde ortadaki taş, bu yüzeydeki ortadaki taş. Ve öyle bir şey ki bakıyorsunuz kırmızı nerede? Burada. Bu, bu kırmızı buraya gelecek. Mavi buraya gidecek. Turuncu buraya gelecek. Yani sade birisi yönünde. Ben o zaman üstü tersini çevireceğim. Eğer tersi olsaydı bu sefer tam tersini yapacaktım. Formül bu. Başlıyoruz şu anda. Ben de böyle tutuyorum ki rahat öğrenirsiniz diye. Evet, aşağıya orta yüz seksen derece aşağı indirdik. Üstü sola doksan derece, orta doksan derece ileri, sonra üstü yüz seksen derece çeviriyoruz. Ortaya ileri almıştık, geri alıyoruz. Tekrar üstü sola çevirmiştik. Tekrar sağa çeviriyoruz. Ve gördüğünüz gibi taşlar yerine geldi. İzlediğiniz için teşekkürler. Değişik değişik versiyonlar olduğunda ben size tekrar dönüş yapacağım. Şimdilik bu kadar. İyi günler.